Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Excel'den program okumadığı için veri setimizi SPSS attık. Bu şekilde masa üstünde şurada duruyor. Şuraya bir klasör açalım. Yapısal şeklinde. Özellikle Türkçe karakter kullanmıyoruz. Boşluk bırakmıyoruz. Dosyamız bunun içinde dursun. Lizlerimizi açtık. Boş bir ekran geldi. File, Import External Data. Bizim klasörümüz yapısaldı. Buradan dosya türünde şuradan SPSS for Windows olarak seçtik. Sınav dosyamız geldi. Aç dedik. Burada hangi kaydetme adımızı istiyor. O da yapısal olsun. Yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. Boşluk bırakmıyoruz. Kaydet dedik. Veri setimiz geldi. Öncelikle şu sırayı bir silebiliriz. Bundan işimiz yok. Data Define Variable'dan Variable type'ımızı kontrol ediyoruz. Ordinal bunlar. Variable type hepsi ordinal. Sıkıntı yok burada. O ordinal olmasaydı ordinal yapacaktık. Statistikten Output Options'tan öncelikle asimptotik kovaryans matrisi oluşturacağız. Şurada kovaryans seçili kalsın. Şurada LISREL System Data diyoruz. Şurada asimptotik kovaryans matrisindeki Save to File tıklıyoruz. Şuraya da bir isim verip sonra acm.acm diyoruz. Şurada normality testi tıkladık. OK'ye bastık. Şimdi asimptotik kovaryans matrisimizi oluşturmuş olduk. Burada bir çıktılar verdi ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi tekrar bu Windows'dan PSF'e geldik. File, New dedik. Buradan path diyagramımızı istedik. Buna da yapısal path diyelim. Yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. Boşluk yok. Kaydet dediğimiz zaman zaten şu ekran önümüze gelmiş oldu. Setup'tan Variables'ı tıklıyoruz. Add Read Variables diyoruz. Şurada LISREL System File seçili olacak. Browse diyoruz. Şurada yapısal.dsf diye bir dosya geldi. Bunu aç dedik. OK'ye bastık. Buraya değişkenlerimiz gelmiş oldu. Buradan değişkenlerimizi ekleyebiliriz. Bir bilgilendirme vardı.
Öğretmen vardı. Ortamla alakalı bir şeyimiz vardı. Ve genel memnuniyetimiz vardı. Yine boşluk bırakmadık. Türkçe karakter kullanmadık. Buradan Next'e basıyoruz. Yine burada kovaryans seçili. Şurada LISREL System Data seçili. Şuraya bir kontrol ediyoruz. Buradaki dosyanın DSF olması gerekiyor. Evet. Buradaki dosyamız DSF. Yine multitude analizimiz kovaryans olarak kalıyor. Buradan OK'ye bastığımız zaman setlerimiz geldi. Şimdi burada ok göndereceğimiz değişkenlerin etalarını tıklamamız lazım. Burada bizim öğretmen ve genel memnuniyetimiz vardı. Yine bunlarla ilgili maddelere tıklamamız lazım. İlk 4 madde bilgilendirme aitti. İkinci 4 madde öğretmenle alakalıydı. Sonraki 3 madde ortamla alakalıydı. Son 4 madde de genel memnuniyetle alakalıydı. Bunları tıkladık. Daha sonra şöyle bir tamam, neyse kaydedildi. Devam edelim. Bu değişkenlerimizi buraya bir atalım. Umarım sıkıntı çıkmaz. Sonraki 4 değişken öğretmendi. 3 değişkenimizi şuraya attık. Bunu attık. Son 4 değişkenimizi şu şekilde attık. Hemen buraya attık. Oklarımızı çiziyoruz. Her birinden kendi maddesine doğru okumuzu çizdik. Çiziyoruz daha doğrusu. Bundan da aynı şekilde. Şimdi burada bilgilendirme öğretmeni etkiliyordu. Ortam genel memnuniyeti etkiliyordu. Öğretmen de genel memnuniyeti etkiliyordu. Oklarımızı bu şekilde çizdik. Output'tan, LISREL output'tan estimation tıkladık. Burada maximum likelihood weighted least squares yaptık. OK'ye bastık. Aktif hale geldi run LISREL'imiz. Bastığımız zaman bu şekilde bir Çıktı elde etmiş olduk. Burada metot weighted least squares olacak. System file from'umuz DSF olacak. Ctrl A ile run ettik. 2 kare değerimiz 260.81, serbest derecemiz 86, yaklaşık 3.13'e falan denk geliyor olması lazım. Bilgilendirmenin öğretmen üzerindeki etkisi 0.93, ortamın genel üzerindeki etkisi 0.32, düşük biraz. Öğretmenin genel üzerindeki etkisi 0.68. T değerlerimiz bilgilendirmenin öğretmen üzerinde 51.36, öğretmenin genel üzerindeki 15.23, ortamın genel üzerindeki 7.23. Biraz düşük olmakla ilgili yeterli. Şuradan Windows'dan Output'umuza bakalım. Şurada bir yerde açıklayıcı katsayılarımız olacaktı. Evet. Öğretmen için açıklayıcı katsayımız 0.87. Genel memnuniyet için öğretmenle ortam beraber açıklayıcı katsayısı 0.88. Gayet iyi bunlar. Sonda da uyum indekslerimiz vardı. RMS değerimiz 0.043 yeterli. NP'miz 0.98. Şurada RMS açısımız 0.043. GFI'miz 0.99 gayet iyi. RFI'miz 0.98 gayet iyi. RMR'imiz 0.13 idare eder. GFI'miz 0.99 gayet iyi. Bence analiz gayet başarılı.